Evet, ben de bu toplantıyı düzenledikleri için e, Ekonomi Muhabirleri Derneği Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. E, yine Ankara İl Başkanımıza kolaylaştırıcı e, bir e, rol oynadığı için bu toplantının düzenlenmesinde kendilerine de Ankara İl Başkanımıza ve örgütümüze de çok çok teşekkür ediyorum. E, şimdi Ekonomi Muhabirleri Derneği deyince bende tabii çok ciddi anılar uyanıyor. Bu krizi Çiğdem Hanım hatırlar. E, iki bin yıllarındaki e, derin krizi biz Ekonomi Muhabirleri Derneği ile birlikte yönetmiştik. Bütün mesajları onların üzerinden e, Türkiye'ye verirdik. Tahsin Bey de burada, Tahsin Bey'i de görüyorum. E, ve gerçekten de son derece önemli bir görev yaptık. Dolayısıyla o dönem Ekonomi Muhabirleri Derneği'nin krizin yönetilmesinde, krizin iletişim e, ayağında çok önemli rolü olmuştur. Bana da Ekonomi Muhabirleri Derneği ile toplanacağız denince tabii bu benim e, çok çok e, hoşuma gitti. Bugün ben kısa bir sunum yapacağım. Neredeyiz? Ekonomide neredeyiz? Ne yapmamız lazım buradan çıkabilmek için? Sorunlar nelerdir diye. E, ondan sonra da e, soru cevap bölümüne geçeceğiz. Sizlerin sorularınızı hep arkadaşlarımla birlikte cevaplandırmaya çalışacağız. Şimdi Türkiye'de e, hep söylediğimiz şey şu. Bu nasıl gidiyor bakalım anlayacağız. Onur Bey böyle gidecek dedi ama Ömür bu gitmiyor. <laughs>
Bu gitmiyor.
Sen bence sen yönet.
Tamam, bir bakayım ben bir. Arkadaşlar herhalde.
Tabii oradan o şey oluyor.
Araya girdiği için görmüyor.
Bilgisayardan.
Evet, dakika bir, bir, bir dakika ilave alabilirim değil mi başkanım?
Tabii estağfurullah, tabii ki.
Peki. Ee, ben yine de anlatmaya devam edeyim. Birincisi, Türkiye'nin büyüme modeli tıkandı. Yani o küresel sermayenin bolluğuna dayanan, dışarıdan e, sıcak paranın gelişiyle birlikte ekonomiyi şişirme noktasına getiren büyüme modeli tıkandı ve iki bin on üç yılından itibaren ekonomi teklemeye başladı. Bize benzeyen ekonomilerden ayrışmaya başladık. Ve bu sonunda iki bin on sekize geldiğimizde bir ekonomik krize dönüşmeye başladı. İkinci önemli e, zafiyet e, ekonomimizde e, tek adam rejimi oldu. Tek adam rejimiyle birlikte devlette ciddi bir yönetim krizi çıktı. Ve iki bin on dörtte ben alışılmış bir cumhurbaşkanı olmayacağım söylemiyle birlikte başlayan süreçte bütün kurumlar yıprandı.
Seçilmiş Cumhurbaşkanı iş başına geldi ama kendinden önceki cumhurbaşkanları gibi partisiz, tarafsız, tüm toplumu kucaklayan bir e, pozisyon yürütmek yerine partili bir pozisyon yürütmeyi tercih etti ve zaten o günden itibaren de kurumlarda kurumlar bizim bugüne kadar hiç alışılmamış, alışmamış olduğumuz bir biçimde yönetilmeye ve yıpranmaya başladı. Bu iki krizin üstüne bir de küresel salgın geldi. Küresel salgını da çok kötü e, yönettiler. Bütün dünya küresel salgından devlet destekleriyle çıkmaya çalışırken biz büyük en fazla kredi kullanan ülkelerden, vatandaşına en fazla kredi veren ülkelerden biri olduk. Dolayısıyla da küresel salgın bittiğinde ekonomi çok borçlu durumdaydı bir. Devlette yönetim krizi vardı iki, ekonomide kriz vardı üç. Bütün bunlar birleştiğinde bizim dışarıya karşı kırılganlığımız büyük ölçüde arttı. Ne demek dışarıya karşı kırılganlığımız arttı? Yani dışarıdaki olaylar birse bizde bu dört, beş, altı, yedi olarak gözükmeye başladı. Ne demek istiyorum? Biraz daha açayım. Mesela Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Bugün Rusya'da enflasyon yüzde on beş virgül dokuz. Ukrayna'da yüzde yirmi bir buçuk, Türkiye'de yüzde yetmiş dokuz. Yani dışarıda olan bitenin çok ötesinde bizde sıkıntı, ekonominin kırılganlığı nedeniyle sıkıntı yaşadığımız bir süreç var. Peki ekonomide bu noktaya gelişimizin en önemli sebebi kurumsal altyapının zafiyeti. Burada iki tane grafik var. Size göre solda olan grafiğe baktığınız zaman o kişi başına gelirle kurumsal altyapının gücü arasındaki ilişkiyi gösteriyor. Kurumsal altyapınız ne kadar güçlüyse kişisi, kişi başına geliriniz de o kadar yüksek oluyor. Peki kurumsal kalite endeksi ve bileşenleri diye bir şey oluşturduğumuzda bunun çeşitli e, kriterlere göre en iyi ülkeleri alıyoruz ve bu dışarıdaki e, ne diyelim ona e, altıgeni oluşturuyoruz. E, birincisi hukukun üstünlüğü. Hukukun üstünlüğünde dünyada en iyi durumda olan ülke Finlandiya'ymış. Onun, onu yüz kabul ediyoruz. Yine katılımcılık ve e, hesap verebilirlikte Norveç'miş. Onu da yüz kabul ediyoruz. Yoksulluk algısı Danimarka en iyi durumdaymış. En düşük olduğu yer. Onu da yüz kabul ediyoruz. Hükümetin etkinliği, yani hizmetleri vermekteki etkinliği, bu da yüz. E, burada da İsviçre en iyi durumdaymış. Basın özgürlüğü bir başka kriter. Burada da Norveç en iyi durumda. En son mülkiyet hakları konusunda da Finlandiya başta geliyor. Bunu böyle çıkarttıktan sonra dışarıdaki altıgeni, içerideki altıgende Türkiye.
Yani bizim bu en iyi ülkelerden oldukça uzak olduğumuz gözüküyor ve buralarda çok ciddi, yani bu şu boşlukları kapatabilmek için çok ciddi adımlar atmamız gerektiği açık. Aslında iki bin on sekiz Temmuz'unda Türkiye fiilen e, bu ucube Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçti. Ondan sonra kurumsal altyapı tamamen çöktü. Zaten yıpranmıştı, tamamen çöktü ve ekonomi açıkçası şarampole yuvarlandı. iki bin on sekiz Temmuz ayından bu yana Merkez Bankası'nın döviz kasası boşaltıldı. yüz yirmi sekiz milyar dolar buharlaştı. üç Hazine ve Maliye Bakanı, dört Merkez Bankası Başkanı, beş tane de TÜİK Başkanı gördük. Ve sonunda ekonomi tek kişinin ağzından çıkan, kerameti kendinden menkul bir safsataya kurban edildi. O da faiz sebep, enflasyon netice. Şimdi ekonomide bugün baktığımız zaman belirsizliğin son derece arttığını görüyoruz. İlk bu soldaki grafiğe baktığımız zaman bu ortadaki çizgi e, şeyi gösteriyor. Dolar kurunu gösteriyor. Tahmin edilen dolar kurunu, ama o tahminlerin standart sapmasını, aşağıya doğru standart sapma ve yukarıya doğru standart sapmasında noktalı kesikli eğri gösteriyor etrafta. Şimdi bakın, e, bu kesikli eğriye baktığınız zaman yukarıda on iki ay sonra dolar kuru beklentisi yirmi dört lira. Aşağıda da on dokuz lira. Yani arada beş lira fark var. Bu tahminleri bu kim veriyor biliyor musunuz? Bu işlerle uğraşan Merkez Bankası'nın anketine bu tahminleri bu işlerle uğraşan yöneticiler veriyor. Bu şimdi yirmi dört lirayla on dokuz lira arasındaki beş lira kafaların son derece karışık olduğunu ortaya koyuyor. Bu yetmez. Bir de tüketici güven endeksine bakalım. Tüketici güven endeksi de şu anda dip yapmış vaziyette. En düşük seviyesine gerilemiş durumda. iki bin on sekiz Haziran, e, pardon iki bin yirmi iki Haziran ayı itibariyle. <clears throat> Bu ucube rejim Türkiye'ye lig düşürttü. Risk primi görülmemiş seviyelere çıktı. Önce yine sol tarafa bakalım. Sol tarafta e, dünyada bu kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye'ye verdiği notlar ve aynı notu alan başka hangi ülkeler var onu görüyorsunuz. E, Türkiye işte e, baktığınız zaman Bolivya, Kamerun, Costa Rica, Lesotho, Moğolistan, Nijerya, Ruanda, Senegal bu, bu ülkelerle beraber. Ve her iki şeyde, ilk iki grupta da Ruanda ile beraberiz. İşte aslında bu İngiliz başbakan olmak isteyen İngiliz Dışişleri Bakanı'na da Türkiye'ye veririz bu göçmenleri deme cüretini Türkiye'nin bu durumu veriyor.
Ruanda ile aynı yerdeyiz. Ekonomi notunda Ruanda ile aynı yerdeyiz. Dışarıdan sermaye ihtiyacımız beş aşağı beş yukarı onlar kadar acil vaziyette. Yine ülkelerin risk primleri itibariyle baktığımız zaman iki bin on sekiz yılında Türkiye'nin risk primi yüzde üç yüz, yüzde üç yüz sekiz nokta altıymış. Şimdi dokuz yüz sekiz nokta dört olmuş. Risk primi Rusya'dan sonra, Rusya ve Brezilya'dan sonra en fazla artan ülke biziz. iki bin on sekizden bu yana. Benzer ülkelerin döviz kurlarına baktığımız zaman da parası en fazla değer kaybeden ülke biziz. Yine aynı dönemde, yani iki bin on sekizden iki bin yirmi ikiye kadar iki yıllık tahvil faizlerine baktığımız zaman da tahvil faizleri en çok artan ikinci ülkeyiz. Bütün bunlar Türkiye'nin e, sıkıntılı durumunu ortaya koyuyor. E, peki bu nedir? Yani deniyor ki işte dışarıdan geldi, şu oldu, bu oldu. Hayır. Bunun arkasındaki neden kötü yönetim. Nitekim enflasyon rakamlarına baktığımız zaman O E C D ekonomilerinde enflasyon ortalama dokuz virgül altmış beş, bizde yüzde yetmiş sekiz virgül altı. En son aya göre yaptığımız grafikte bu böyle gözüküyor.
TÜİK'e göre.
Ve bu tabii TÜİK'in makyajlı rakamlarıyla. Gıda enflasyonuna baktığınız zaman orada da on iki buçuğa karşı doksan üç O E C D ortalaması. Yani dışarıdan falan gelen bir şey, dışarıdaki enflasyonlar daha düşük bizden. Evet, dışarıda da enflasyon artıyor ama bizde çok çok artıyor. Neden? Çünkü Türk parası pul edildi. O nedenle de biz enflasyonumuzun üzerine ilave buradan da bir e, yük geliyor. O E C D ekonomilerinde enerji enflasyonuna da baktığınız zaman Türkiye'de yüzde yüz otuz altı nokta dokuz, bizde otuz beş virgül, e, O E C D'de otuz beş virgül dört, Türkiye'de yüzde yüz otuz altı virgül dokuz. Şimdi bunlar sorunlarımız. Ama bütün bu sorunlara rağmen Türkiye'nin çok önemli üstünlükleri var. Türkiye dört buçuk saatlik bir uçuş mesafesinde elli sekiz ülkeye, bir buçuk milyar nüfusa, yirmi iki trilyon dolarlık pazara erişim imkanı olan bir ülke. Bugün bunun önemi çok daha fazla artmış durumda. Özellikle pandemiden sonra kısalan arz zincirleri çerçevesinde, arz güvenliği sorunu çerçevesinde Türkiye'nin önemi, stratejik konumunun önemi çok daha artmış vaziyette. İki, Türkiye'nin genç nüfusu hala artmaya devam ediyor. Demografik fırsat penceremiz açık ama zamanımız da daralıyor. Dünyadaki yeni gelişmeleri doğru okuyabilirsek, elimizdeki fırsatları değerlendirebilirsek, Türkiye rahatlıkla orta gelir tuzağından çıkar. Umut, umutsuz olmaya hiç şey yok, yer yok, gerek yok. Refah seviyesinde hızla Avrupa Birliği'ne yakınsayabiliriz. Avrupa Birliği'nin ve bölgenin en büyük tedarik üssü olabiliriz. Eğer doğruları yaparsak.
Ve sonuçta da milletimiz refah ve demokrasiyle küresel mutluluk endeksinde yukarıya doğru tırmanır. Peki bunu nasıl yapacağız? Üç yeniyle dört sütun üzerine oturan sürdürülebilir bir kalkınma stratejisiyle yapacağız. Ülkemizde istikrar ve güveni sağlayacağız bu suretle. Ekonominin risklere karşı dayanıklılığını arttıracağız. Jeopolitik konumumuzun ve genç nüfusumuzun sunduğu fırsatları değerlendirme imkanını bulacağız. Yoksulluğu bitireceğiz ve biraz önce söyledim, orta gelir tuzağından kurtulacağız. <clears throat> Bunun için üç yeni demiştim. Yani bu üç yeni dediğim yeni kurumlar, yeni kurallar, yeni kadrolar. Yeni kurallar tek kişilik rejimden güçlendirilmiş parlamenter demokrasiye geçeceğiz. Artık ülkede kral değil, kural olacak. Bunu bana Polatlı'da bir çiftçi söylemişti. Ben de bunu her yerde kullanıyorum. Çok da hoşuma gitti. Yeni kurumlar olacak. Bu rejimin yıprattığı kurumları güçlendireceğiz. Yeni kurumlar kuracağız. Bu yeni gelişmeler çerçevesinde ihtiyaç duyulan ve kurumsal kapasiteyi de liyakate dayalı olarak yeniden ayağa kaldıracağız. Yeni kadrolar, metal yorgunu güven vermeyen liyakatsiz şu andaki mevcut kadrolar değişecek. Liyakatli, bilgili, tecrübeli kadrolarla dört sütunlu sürdürülebilir kalkınma stratejimizi hayata geçireceğiz. Arkadaşlar biraz önce şimdi bizim ekonomi masamızın bir kısmını gördünüz. Hepsi kendi alanlarında son derece, son derece tecrübeli arkadaşlar. Bir de bir şey hatırlatmak istiyorum. Bunun dışında da arkadaşlarımız var. Onun dışında baktığımız zaman son hatırlarsanız altılı masa olarak biz bir sunum yaptık ekonomiye ilişkin. Ve dört tane önemli tedbir söyledik. Aslında ekonominin, e, ekonomide işleri düzeltmenin e, başlangıcı bunlar olması lazım. Merkez Bankası'nın bağımsızlığını güçlendirecek tedbirler, Ekonomik Sosyal Konseyi çalıştıracak tedbirler, e, <clears throat> e, Strateji ve Planlama Teşkilatı'nın kurulması ve e, Durum ve Hasar Tespit Komitesi'nin kurulması. O gün o masada biz altı partinin temsilcisi olarak iki bakan, geçmişte bakanlık yapmış iki arkadaşımız, iki eski hazine müsteşarı geçmiş dönemlerde, bir Merkez Bankası Başkanı ve bir de dış ticaret, önceki dönemlerde dış ticaret müsteşarlığı yapmış bir arkadaşımızla oturuyoruz. Dolayısıyla bizim kadro sorunumuz yok. Biz ekonomiyi gayet iyi biliyoruz. Türkiye'yi gayet iyi biliyoruz. Sorunlara hakimiz. İddiayla söylüyorum, bu yeni kadrolar bu ülkeyi bugün mevcuttan çok daha iyi yönetir.
Peki biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak dört sütun dediğimiz zaman bu dört sütunda neler var? Herkesin adalete erişimini sağlayarak her düzeyde etkili, hesap verebilir ve kapsayıcı kurumlar oluşturarak demokrasiyi güçlendireceğiz. Can ve mal güvenliğini sağlayacağız. Can ve mal güvenliği yoksa, demokrasi yoksa insanlar o ekonomiye gelip yatırım yapmıyor. Hatta tüketmiyor da çekindiği için. Onun için yepyeni güçlendirilmiş demokratik parlamenter bir sisteme geçmeyi, Cumhurbaşkanının tarafsız olmasını, kuvvetler ayrılığının güçlendirilmesini, yeni bir seçim yasası çıkarılarak milletvekilini milletin seçmesini, siyasi ahlak yasasını, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Bütçe Kesin Hesap Komisyonu kurmak suretiyle denetlenebilirliği e, ön plana çıkarmayı, araç bağımsızlığına sahip bir Merkez Bankası'nın olmasını, Sayıştay'ın sarayın vesayetinden kurtulması, yürütmenin çağdaş standartlarla kapsamlı bir e, denetim denetiminin yapılması şeklindeki tedbirleri şöyle bir özetledik hızla. Tabii bunların dışında da olacak şeyler var ama burada önemli olan şu: hukukun üstünlüğü meselesi. Yani vatandaş can ve mal güvenliği bakımından kendisini güvende hissetmeli ki ekonomik faaliyetlerde rahatlıkla bulunsun. Ekonomiyi sıcak parayla şişiren değil, üreterek verimlilikle zenginleştiren bir büyüme stratejisine ihtiyacımız olduğunu tespit ettik. Bunu getireceğiz. Ekonomide üretim odaklı rekabetçi bir yaklaşım olacak. Etkinliği ve verimliliği artırarak zenginleşen bir Türkiye olacak. Borçlanarak değil. Eğitim politikalarının yeniden şekillendirilmesi, çağın gereklerine ve ekonominin ihtiyaçlarına göre yeni bir eğitim e, sistem, yeni bir eğitim ihtiyaç, e, sanayinin ihtiyaçlarına cevap verecek yeni bir eğitim düzenine geçilmesi lazım. Kamu ve özel arasında yeni bir diyaloğa ihtiyaç var. Bugün bütün dünya böyle bir ihtiyaçtan bahsediyor. Özellikle bu son geçtiğimiz yıl e, İngiltere'de e, Cornwall'da toplanan gelişmiş ülkeler e, bu, bu ihtiyacın altını birkaç defa çizdiler. Biz de böyle bir ihtiya- böyle bir ihtiyacın olduğunu burada altını çiziyoruz. Strateji ve Planlama Teşkilatı'nı kuracağız. Katılımcı, et, etkili ve stratejik bir planlamayla ülkenin altyapısının kalkınmanın önünde dar boğaz oluşturmamasını, kapsayıcı ve sürdürülebilir sanayileşmenin desteklenmesini, yenilikçiliği, dijital altyapıyı güçlendirmeyi ve yeşil mutabakata uyum sağlamayı, uyumu sağlamayı e, öngörüyoruz. Herkesin erişebileceği temiz, güvenilir, sürdürülebilir ve çağdaş enerji altyapısını kuracağız. Gıda güvenliğine ve iyi beslenmeyi sağlayacak sürdürülebilir tarımı destekleyeceğiz. Ekonomik ve Sosyal Konseyi çalıştıracağız. Ekonomideki aktörler ve sosyal taraflar bir araya gelecekler. Bugün yaşadığımız devlet dairelerinin arka kapısından birbirleriyle kart değiştirerek iş, e, iş yapma bi- biçimini değiştireceğiz. Herkes herkesin ne yaptığını görecek. Saydam olacağız. Ve bir de Ulusal Vergi Konseyi'ni kuracağız. Vergi sistemine Katılımcı bir biçimde, adil bir şekilde yeniden yapılandıracağız. Yoksulluğa, e, büyümenin kapsayıcı olmasına, zenginliğin hakça paylaşılmasına ihtiyacımız var. Bütün dünyanın da ihtiyacı var. Bugün Uluslararası Para Fonu bile bunun böyle olması gerektiğini söylüyor. İçeren büyümeden bahsediyor. Bu çerçevede yoksulluğa son vereceğiz. Her yaşta sağlık ve kaliteli yaşamı güvence altına alacağız. Yaşam boyu öğrenim fırsatlarından nitelikli eğitime ulaşabilmesinin önünü açacağız. İnsana yakışır, her herkes insana yakışır işlere ulaşabilecek. Kişisel ve bölgesel eşitsizlikleri azaltacağız. Cinsiyet eşitliğini sağlayacağız. Hiç kimse büyüme sürecinden dışlanmayacak. Doğumdan itibaren fırsat eşitliğini sağlayacağız. Ve bütün bunları hızlı ve kesintisiz büyüme için şart olduğunun da altını çiziyoruz. Bütün dünyada çiziyor zaten. Çalışma hayatındaki düzenlemeler Uluslararası Çalışma Örgütü'nün normlarına uyumlu olacak. Aile destekleri sigortasını kuracağız. Ee, bir başka ihtiyaç yine dördü, üçüncü, dördüncü ayağı, dördüncü sütun, e, bozmadan, yok etmeden kesintisiz kalkınma ve sürdürülebilirlik. Çevresel sürdürülebilirlik önemli. Bu çerçevede ekosistem hakkı anayasal bir hak olacak. Paris İklim Anlaşması'na hızla uyum sağlayacağız. Kurumsal sürdürülebilirlik, kurumları tahrip etmeden şartlara göre yenileyip güçlendireceğiz, ilerleyeceğiz. Düzenleyici ve denetleyici kurumlar üzerinden siyasetin gölgesini çekeceğiz. Maliye ve para politikalarının sürdürülebilir olmasını sağlayacağız. Bütçe açıklarının kontrolden çıkmasına, kamu borcunun hızla yükselmesine izin vermeden büyüyeceğiz. Yine mali çapaları güçlendireceğiz. İşlevsiz hale gelen, getirilen mevcut çapaların e, yeniden güçlendirilmesi, gerekirse de yeni çapaların getirilmesini sağlayacağız. Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığına saygı göstereceğiz. Enflasyonun düşürülmesine ve istikrara odaklanmış bir para politikası izleyeceğiz. Evet, beni dinlediğiniz için hızla neler yapacağımız konusunda bir fikir vermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi soru cevap bölümüne geçeceğiz herhalde.